Merhaba arkadaşlar. Bugün şarjlı matkap tanıtacağız size. TC neymiş? TE-CD 18 Solo. İnternetten sipariş verirken buna dikkat edersiniz. Bu bizim ilk matkabımız. Üçü de aynı matkap. Bunu 2016 yılında sipariş verdik. Çok güzel bir cihaz. Çok memnun kaldık. Sonra memnun olduğumuz için internetten hemen ikincisini sipariş geçtik. Bu da uzun zamandır ikisini bir fiil kullanıyoruz zaten. Bu da yeni. Bir, bir buçuk aylık bir maaşı olan bir matkabımız. Yeni, daha hiç kullanılmadı. Sizin için en azından tanıtım videosunda net görün diye. Bu normalde 19 tork artı 1 geçiyor. Kimisi 20 tork diye yazıyor. Burada ayarları var. 19'a kadar. 19'dan sonra delme var. Birinci vites, ikinci vites var. Boş devirde birinci viteste 500, ikinci viteste 1800. 60 mili tork sağlıyor. İleri geri tuşu buradan. Buradan mekanizmaya dokunabiliyorsunuz şu şekilde. Kullanımı, eli avuca oturması çok güzel. LED aydınlatması var. Buradan tam uca vuruyor. Yani taktığınız uçta vida atarken yansıtma tam onu gösterdiği için çok şık ve çok güzel bir işlev sağlıyor size. Aynı zamanda burada bir aparat var. Kutudan çıkıyor. Çoğu insan diyor ki ya bu ne işe yarıyor ya da niye göndermişler? Bu askı olarak kullanılıyor. Ben çok fazla kullandığım için kendim nasıl kullandığımı size anlatayım. Ben bunu genellikle merdiven üzerinde, vinçte, calaskada çok fazla çalışıyorum. İskelede. Matkabı koymak için bir yere koyduğumda hep ayağım çarpacak. Tereddütler yaşadığım için bu cihazı taktığım zaman cebime rahatlıkla nasıl işimi yapıp tekrardan alabiliyorum. Gerekirse bu tarafa. Sizin çalıştığınız yere göre tabii değişiyor bu. Ya da tercih meselesi diyorum. Aynı zamanda matkap 13 açılım yazmışlar ağzını. 13 uca kadar açılıyor ama normal şartlarda 15 uç şu an rahatlıkla oluyor. Üstünde de 13 yazıyor ama 15 ucu taktık. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı zamanda burada bir aparat var. Kutunun içinden çıkan. Çoğu insan bunu kullanmaya gerek yok diyor ama aslında gerek var buna. Vida atıyorsanız evet gerek yok ama bir demir delecekseniz mutlaka gerek var. Çünkü matkap güçlü olduğu için gerçekten bileğinize ciddi zararlar verebilir. Ve bu ciddi zararlardan dolayı bileğiniz burkunabilir. Yani kırmaya kadar gider. Matkap gerçekten güçlü bir matkap. Bunu da zaten boş boşuna fabrika yapmamış. Bunun bir amacı var. Ha, kullanırsınız, kullanmazsınız. Yine dediğim gibi tercih meselesi. Burada 1.5 amper akümüz var. Bu matkap 1.5'luktan gayet rahat çalışıyor. 3000 amperden de çalışıyor, 5000'den de çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani 1.5 amper akümüz buna rahatlıkla oluyor. Aynı zamanda burada şimdi size 1 milim saç, 3 milim, 5 milim saclarımız var. Matkabımız onluk uç. Nasıl deldiğini göstereceğim. Matkabın performansını görün diye. Matkabı şöyle boşluğunu aldıktan sonra şurada bir kilitleme mekanizmamız var. Şöyle kilitledikten sonra zaten ne kadar zorlarsanız zorlayın dönmüyor.
Bakın kendini korumaya alıyor. Bir önemli özelliklerden bir tanesi daha, akülü olmadığı için, kömürsüz olduğu için, bu cihaz kömür olmadığı için böyle deldiğiniz zamanlarda kendini hemen koruma moduna alabiliyor. Sıkıntıya girdiği zamanlarda 3-5 saniye çalışmayabiliyor. Bakın. Eğer ki ikinci kademeyi alırsanız da iki elden mutlaka tutmanız gerekiyor. Bakın bir elim ne kadar zorluyor. Ve 5 milim deleceğiz şu an. Evet. 2'ye alıyorum. Yani eğer ki bundan destek almazsam delmem çok zor. Çok ciddi sıkıntı verir. Yalnız uç seçiminizi çok iyi yapmanız gerekiyor. Benim kullandığım çelik uç. Bu uçtan demir delmede hiçbir sıkıntı yok. Matkabı da yormuyorsunuz. Kendinizi de yormuyorsunuz. Ahşapta da ahşap uç takıyorum. 1.1 OSB deldik. 2.2 ya da 2 santimlik, 2.5 santimlik bir MDF deliyoruz şu an. Uç güzel olunca çok temiz çıkartıyor. 5'e 10. Matkap 5'e 10'larda da gayet randımanlı. Dediğim gibi kendini bazen kapatıyor makine. Kömürsüz olduğu için motora zarar vermemek için, sizin bileğinize zarar vermemek için kendini koruma moduna çoğunlukla alıyor makine. Onun için de kafanızda bazı soru işaretleri olmasın. Yani makine duruyor, duraksıyor, hayır. Daha büyük bir akü takarsanız böyle bir sıkıntı yaşamazsınız. 1.5 amper aküyde genellikle böyle sıkıntılar olmuyor. Vida atmada, bu tarz vidalarda bu sıkıntı olduğu zamanlarda biz söküyoruz bunu ama şu an vakit kaybetmemek için bu şekilde. Bu normalde şu kalınlık 0.60, şu önümdeki olan da 0.50. Yani ortalama 1.2 saca şu an vida atıyorum. Ve beni hiç yormuyor. Devir olduğu için delmesi, hatta bunda yalama bir yapıyor şu şekilde. Bakın yalama yaptı. Biz bunu 18-19'larda yaptığımız zaman hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Şu an bitti. Bu şekilde. Cihazımız bu. Buna benzer birçok yerde kullanabilirsiniz. Çok randımanlı bir cihaz. Çok güzel bir cihaz. Hiçbir sıkıntı yaratmayan, uzun yıllar ve uzun zamanlar kullanabileceğiniz bir cihaz. Gerçekten profesyonel bir cihaz. Yani öyle sıradan göründüğü gibi diğer markaların böyle düşük ürünleri gibi değil. Bu gayet güzel. Ondan sonra şunu sökeyim. Bir iki tane de ağaca nasıl vida attığını göstereceğim size. Bu çünkü biraz engelliyor vida atarken. Şöyle ağaç vidalarımız.
1,5 amper aküyle şöyle bir tespitte bulunduk biz. Bu aküye ortalama şu vidadan, bu vida boyutumuzdan buna 3916 diye geçiyor. 3916'ya saca ortalama 1,5 amper 300-350 arası vida atıyor. 3000 amper akü bağlarsanız cihazınız daha randımanlı, daha performanslı çalışıyor. Çünkü çok fark ettiriyor. Ve bundan da 550-600 arası vida attık. Ortalama o şekilde çıkıyor. 5200 amper akü, bu daha farklı bir akü. Yani ona göre kıyasladığında 2 katı 3 katı da olabilir. Ama biz bundan 1000'e kadar atabildik. 1000'den sonrasını sayamadık. Çünkü vakit yetmedi. Ama 1000 tane vidaya kadar tespit ettik. Aynı zamanda demin ağaca attığım vidalar vardı. Bu 2 santimlik, 4 santimlik, 5 santimlik ve 7 santimlik vida attım ağaca attığım vidalar. Bu vidadan ortalama ağaca, sağlam bir ağaca, çam ağacına atacağınız vida sayısı ortalama 70 ile 60-70 arası atıyorsunuz. Bundan bir 50-55 tane atıyorsunuz. Bundan da hemen hemen 40-45 arası gidiyor. Bundan da bir 30-35 tane attık. Ama ağaç gerçekten sağlam, budaklı bir ağaç. 1,5 amper için konuşuyorum. 3000 amper için bunun 2 katı 3 katına yakın çıkıyor. Makine daha randımanlı çalışıyor ve şarjı daha uzun gidiyor. Amper çok fark ediyor. Çünkü 1,5 amper akü sizin makinenizi yoruyor. Yani sizi de yorar. Çünkü bu makineye gerçekten ya 2,5 ya 3000 ya 4000 amperle çalıştıracaksınız ki gerçekten makine sizin bütün randımanınızı sağlasın. 1,5 amper aküyle çok fazla bir şey yapamazsınız. Profesyonel çalışanlar için, evde amatör çalışacak insanlar için de 1,5 amper fazlası yani yeter. Bununla ilgili farklı söyleyeceğim başka bir şey yok. Dediğim gibi ürünü internetten sipariş verirken solo olarak sipariş veriyorsunuz. Tek ürün geliyor bu şekilde kablesiyle beraber. Başka bir ürünün yanında bir şey gelmiyor. Ne uç çıkıyor ne bir şey çıkıyor. Bu şekildeki bir ürün. Siz internetten sipariş verirken 1,5 amper, 2,5 amper, 3000 amper akü sipariş verirken şarj aletiyle beraber sipariş vermeyi unutmayın. Çünkü en çok yaşanan sıkıntılardan bir tanesi aküyle şarj aletini bir satmadıkları için bazılarında aküyle bir gösteriyor ama insanlar alırken sadece akü geliyor. Açıklamayı okumamış oluyor. Orada dahildir veya dahil değildir diye bir açıklama bölümü var. Onu da okuyup dikkat ederseniz sizin için de daha kolay olur. Gönderecek insan için de daha kolay olur. En azından daha net bilgiye sahip olmuş olursunuz. Bununla ilgili, matkapla ilgili çok fazla anlatılacak bir şey yok. Sonuçta bir matkap ama dediğim gibi uzun zamandır kullandığımız bir matkap. Çok mükemmel bir matkap. Aldığınızda pişman olmayacağınız bir matkap. Bununla ilgili çekeceğimiz video bu kadar. Teşekkür ederiz. İyi günler.